Kolay mı? Sen yokken seni varmış gibi seni yaşamak. Kolay mı sensizliğin baldıran zehrinin daha acı o zehri içmek? Ben isyan ettiğim zaman hayatın bu kadar acısına, bu kadar zulmüne, bu kadar sensizliğine isyan ettiğim zaman bana neden isyan ediyorsun diyorlar. Nasıl isyan etmeyi? Nasıl hayatın en acı zehri olan sensizlik zehrini nasıl içeyim? Sen olmadan nasıl içeyim söyler misin? Ben kafamı kuma gömüp yaşayamıyorum. Ben her yere baktığımda seni görüp seni görmeye çalışıyorum. Sensizliğin değil, varlığını yaşamaya çalışıyorum.
Likey.